Evet, öncelikle merhabalar. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi yirmi sekizinci dönem milletvekili aday adayısınız Tekirdağ'dan. Sema Kırkoyun Kinet peki kimdir?
Sema Kırkoyun Kinet, öncelikle merhaba. Ee, kısaca Sema kimdir biraz sizlere bahsedeyim. otuz yedi yaşındayım. Ee, yaklaşık on altı yıldır iş hayatında varım. on altı yıllık da bir eğitim hayatım söz konusu oldu. İstatistik bölümü mezunuyum. Endüstri mühendisliği yüksek lisansım var. Son on altı yıldır da çeşitli kurumlarda yöneticilik olarak, yönetici olarak görev yapıyorum. Bunların içerisinde Türkiye'nin önemli kurumları veya uluslararası şirketler barınıyor. Ee, iki bin on altı yılında Çorlu Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanlığı'nı yürüttüm. Daha sonrasında ilçe yönetiminde görev aldım. Ve bugün iki bin yirmi üç yılı itibariyle milletvekili aday adayı, aday adaylığı başvurumu yaptım.
Peki sizi siyasete iten güç neydi? Neden siyasette olmanız gerektiğini düşünüyorsunuz?
Aslında sahip olduğumuz hem siyasi hem de bir iş hayatından gelen bir deneyimim var. O deneyimle beraber bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında hem partime hem mevcut hükümete katkı sağlayabilir miyim noktasından çıktı aslında bu karar. Ve ben de sahip olduğum deneyimlerle ülkemin gelişimine katkı sunmak istiyorum. Bu yüzden de milletvekili aday adayı oldum.
Evet, peki e, siyasete e, ne zaman girdiniz yerel olarak? Evet.
iki bin on altı yılında Kadın Kolları Başkanı olarak yer aldım.
Başkanım. Peki bu zaman zarfındaki çalışmalarınızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle tabii bunu karşı tarafa sormak lazım. Sema'yı nasıl görüyorsunuz? Sema bugüne kadar neler yaptı, neyi iyi yaptı, neyi farklı yaptı diye.
Kendi öz eleştirinizi değerlendirir misiniz?
Ben kendi, evet kendime de mutlaka öz eleştirim var. E, ama şunu söyleyebilirim. Bugüne kadar hem iş yapma şeklimde, iş yapma şeklimin siyasete yansıdığını da düşünürsek bir şeyin iyi olması için özellikle bir çabam var. Yani ne, neyi kastediyorum? Her ne yapıyorsak yapalım. E, isterse bu bir yemek hazırlamak olsun çocuğunuza veya bu bir proje hazırlamak olsun iş yerinde veya sizin e, kadın kollarında görev yaparken kadınlarla ilgili bir proje yapıyor olmanız diye düşünelim. Her ne yapıyorsak yapalım onun başından sonuna en iyi olmasıyla ilgili bir derdim var. O yüzden de e, böyle kolay beğenmediğimden dolayı bir şeyleri fazla detaycı kalıyorum. Bazen o benim kendime öz eleştirim oluyor. Çünkü hızlı yol almamız gerekiyor. Hem karar anlamında hem uygulama anlamında. Ee, kısaca böyle diyebilirim.
Peki bölgenizdeki gözlemlediğiniz en büyük sorun nedir? Bunların çözümleriyle birlikte mecliste nasıl bir çalışma yürütmeyi planlıyorsunuz?
Aslında Sema olarak şunu söyleyebilirim. Tekirdağ nüfusunun iki bin elli yılında iki buçuk milyon nüfusa erişmesi bekleniyor. Bugün bir nokta bir milyon, yani bir nokta dört milyon, neredeyse iki katından daha fazla bir nüfus artışı bekleniyor. Bu nüfusla beraber bu coğrafyada bu insanların yaşayabilmesi için temel ihtiyaçları söz konusu. O temel ihtiyaçların giderilebilmesi için de çeşitli alanlarda yatırımlar yapılması lazım. Bunların başında atık yönetimi var, E, su ihtiyacı var, e, enerji var, ulaşım var. E, buradaki insanların yaşayacağı altyapı var. Bunların her biri evet yerel, yerel yönetimlerin çözüm bulması gereken konular gibi görsek de buradaki Tekirdağ aslında hem tarımla beslenen ama bir yandan da sanayinin önemli bir lokomotif olduğu bölgeden bahsediyoruz. O yüzden e, tüm paydaşların aynı masaya oturduğu ve tüm bu başlıklarla ilgili çözümlerin konuşulduğu, sadece yerel, yerel yönetimler belli bir noktaya kadar destek olurken mutlaka hükümet desteğinin de devreye girdiği, benim burada Sema olarak yapabileceğim işte bu sorunların dile geldiği ortamlarda yerel yönetimlerle hükümet arasındaki o köprü görevini görmek ve yeterli kaynağı, gerekli kaynağı bu bölgeye taşımak benim en temel görevim olacak.
Peki e, kadın hakları ve toplumsal cinsiyet odaklı e, çalışmalar e, kapsamında planlarınız neler?
Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi olarak kadınların Atatürk'ün ta bin dokuz yüz otuz dört yılında vermiş olduğu hakları bugün halen tartışır konumdayız. İstanbul Sözleşmesi'ni, e, kanunları tartışır durumdayız. O yüzden de bunları tartışmadığımız, e, kadınla erkeğin eşit olduğu, toplumsal cinsiyet eşitliğini e, gördüğümüz bir toplum yaratmamız lazım. Evet, bunun için çok yol almamız gerekiyor. Burada yapılacak çok iş var. Hem kanun mertebesinde hem de toplumdaki kültür değişimini sağlamak noktasında. O yüzden de hem burada rol modellerin oluşturulması hem de gerekli kanun altyapısının hazırlanması noktasında e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin oradaki e, parti programını izleyeceğiz diyebiliriz.
Peki e, şehrin e, sorunlarından bahsettik. Şehrin potansiyellerini göz önünde bulundurduğunuzda en avantajlı e, kısımlar hangileri olarak görüyorsunuz ve bununla ilgili e, nasıl planlamalar, çalışmalar yürütmeyi hedefliyorsunuz?
Aslında şehrin şöyle bir bakalım. Aslında her şey var. Bir yandan orman var, deniz var, turizm var, sanayi var, bir kalkınan bir yapı var içeride, nüfus artışı var, gençler çok büyük çoğunlukta burada. Ee, doğal olarak bu, bu bir arada yaşama kültürünü belki geliştirmek lazım. Önemli göç alan bir nüfus bölgesinden bahsediyoruz. Doğal olarak o bir arada yaşayabilme kültürünü burada besleyebilmemiz lazım. Bu gerek kültür, sanat, gerek spor, gerek teknoloji, gerek üniversite eğitim alanında aslında birçok başlık var bunun altında. Bizim tüm bu e, başlıkların altında o bir arada yaşayabileceğimiz kentleşmelere doğru gidiyor olmamız lazım diye düşünüyorum.